Bir seni tanıyalım.
Doğru. Ben de Veysel Yakan. Aynı zamanda ben de Boğazözü köyünden oturuyorum. Aynı zamanda babamla birlikte çiftçilik yapıyoruz.
Çiftçilik. Ne ekip ne biçiyorsun abi?
Ya şimdi tarladan geldik. Üstümüz başımız gübre.
Hoş geldin.
Tohum ekiyorduk. İşte ondan sonra ektiğimiz ürünün karşılığını aramıyoruz.
Ne ekiyorsunuz mesela? Genelde şu an
Genelde bizim Adıyaman genelde ya tütündür ya da buğdaydır. Nohuttur, arpaydır, mercimektir. O işte.
tarlaya ektik fakat hasat zamanı bir şey anlamıyoruz diyorsunuz.
Doğru da işte. Tabii anlamıyoruz yani. Mazot bu, gübre fiyatını bu yıl biraz düştü. Geçen sene başını almış gidiyor. Devletten destek alırdı. Tarımdan destek alırdı, zirai mücadelelerden destek alır. Onları da az, az çok kestiler. Şimdi milletin ne iş yapacak yani?
Peki mesela sizler ne olsaydı da köy hayatı güzel olurdu diyorsunuz? Mesela sattığınız ürünler para etmiş olsaydı yetiyor muydu?
Tabii eskiden yetiyordu. Eskiden biz aynı zamanda babamla annem bir biraderim çalışıyordu. Biz 3-4 kardeş de okuyorduk. Onlar kitap almıyor. Biz kitaplarımızı kendimiz alıyorduk. Aldığımız defterler kendimiz alıyorduk. Ama gene de Niğde'ye, Kayseri'ye, Yozgat'a gitmiyorduk. Abilerim gitmiyordu. Çünkü aldığımızın karşılığını alıyorduk.
Şimdi eskiden diyorsunuz ki biz defterimizi, kitabımızı, kalemimizi vesairemizi kendimiz alıyorduk ama çalıştığımız yetiyordu.
Şimdi yetiyordu.
Lakin şu an devlet vermesine rağmen yine de yetmiyor mu?
Şimdi bana iş versin, ben kitabımı kendi alırım. Ben defterimi kendim alırım. Elim kolum sağlamsa, ha tabii engelli arkadaşlarımız var, kardeşler çalışamayan. O insanlara vereceğiz, yardım yapacağız, sosyal yardımlaşmadan o insanlara destek vereceğiz. Yalnız ben elim kolum sağlamken ben çocuğuma kendim defter, kalem, kitap, defter kendim almak isterim.
Evet şimdi
Her şeyi devletten beklemeyeceksin. Her şeyi devletten beklemeyeceksin.
Veysel kardeşim diyor ki insanlara balık vermek yerine balık tutmayı öğretseler ortada bir sıkıntı kalmayacak.
Olmayacak.
O zaman benim ürünüm para ederse ben defterimi, kitabımı, kalemimi kendim alırım diyorsun.
Tabii ya, ben kendim alırım. Niye?
Şimdi sevgili Veysel, tamam hemen böyle bir feryat bir figan.
Buyurun.
Şimdi bunları anladık, bunları konuştuk.
Doğru.
Şimdi yaş kaç?
Yaş 25'ti.
25.
Evet.
Evli misin?
Bekarım.
Bekarsın. Var mı ufukta evlilik?
Yok abi. Yoktur abi.
Düşünmüyor musun?
Düşünmüyoruz. Para yok.
Düşündüğün biri var mı?
Yok hocam. <laughs> Evlenemiyoruz ya.
Parasızlıktan evlenemiyor musun şimdi?
Paran yoksa kim sana kız verir? İşin yoksa kim sana kız verir ki?
Ya artık köy yerlerinde de mi öyle?
Ya aynı yerde.
Artık her yer, her yer.
Her yerde.
Köy değil, şehir, her yer.
Ya şimdi köy yerinde şimdi yani farz et, yani gelmiş adam sana diyecek ki kardeşim evin var mı?
İnsanın cebi olmadıktan
Yok. İşin de yok. E kardeşim ben sana nasıl kız veririm diyecek. Yani düşün ya. Zaten aldığımız ürün hiçbir şey para etmiyor. Eskiden baya para da vardı, pul da vardı. Ha, adamın evine gidiyorsun. Kızla o oğlanın birbirini gördüm, beğendi mi? Tamam derdi, bitip giderdi.
Ama para yok, şimdi o da yok.
Tabii o da.
Şimdi sevgili Başbakanımızın, Sayın Başbakanımızın bir açıklaması vardı. Her aile en az 3 çocuk yapsın, doğru mu? Böyle bir şey vardı.
Evet, onu
Sayın Başbakanım, vallahi hani böyle seslenecek olursak, yörelerimize baktığımız zaman bırakın bu çocuklar 3 çocuk yapmayı, evlilik yüzü göremeyecekler.
<laughs> Doğru. Şimdi tabii zor.
Hayat şartları zor.
Gerçekten biz de o konuda başbakanımızı destekliyoruz. En azından 3 çocuk olması yani. Ya bir çocuğa doğru dürüst giydiremeden bir önemli ders konusu önemli bir eğitim alanda başarılı olmadı mı o çocuk neye yarar? 5 çocuk nerede, 2 çocuk nerede yani? Daha farklı olur.
Ama en az 3 çocuk diyor.
Tabii en azından.
Bu gidişle para olmasa sen hiç yapamayacaksın.
İşte parasızlık da var. <laughs>
<laughs> Peki, peki teşekkür ediyorum.
köy nüfusu fazla.
Ben teşekkür
Bakalım bu teyzemiz de Veysel'in annesi mi yoksa?
He.
Nasıl bildim?
Ne bileyim sen bildi işte.
Ama nereden bildim?
Ben konuştum, ona güldüm, sen onun için sen anladın.
Yo, ondan anlamadım.
Ha?
Ondan anlamadım.
He.
Böyle benzettim. Dedim ki Veysel bence anamızın oğludur.
He, rengi benzer.
<laughs> Rengi mi benziyor? Sizi bir tanıyalım.
Hı.
İsminiz?
Elif.
Elif abla, kaç çocuk var?
Hı. 5 oğlan, ikisi de kız.
Niye bu kadar düşündük? Sayısını bilmiyor musun?
İşte. Sevdi getirdi.
Hayır, hayır, düşündün sayısını hemen 7 tane diyemedin.
He. Demedim işte.
Düşündüm. Peki.
Hı.
Ya maşallah, bu arada hemen ben bir soru sordum. Sen diyorsun ki sevdim getirdim. Eşini çok mu sevdin?
He. <laughs>
Yani bu köydekiler hep severek mi almış? Ne yapmış?
He, severek. Le severek değil de çime.
Peki anacığım.
Hı.
7 çocuk da yanında mı?
Yok.
Yani veya köyde mi, bu civarda mı, Adıyaman'da mı?
O diyorum onda.
Gurbette olanı var mı içlerinde?
Ha, var.
Nerede?
Ya nerede varsa var işte.
İstanbul'da var.
He.
Anam sanki onu biraz özlemiş.
He.
Ona sanki gözyaşı dökecek.
He.
Ben öyle algıladım ha.
Aynı böyledir.
İstanbul'dakinin adı nedir?
Hasan.
Şimdi Hasan annesini izleyecek.
Hı.
Annesi Hasan'ı çok özlemiş. Birazdan hatta neredeyse gözyaşlarında akıtacak anam.